ŞAHİNTEPE'ye eser, BAŞAKŞEHİRLİYE değer. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren bize durmak yakışmaz anlayışıyla çalışmalarımıza gece gündüz devam ediyoruz. Şahintepe mahallemizde hayata geçirdiğimiz her yeni yatırımla komşularımızın hayatına değer katıyoruz. Deprem riskini en aza indirmek için kentsel yenileme çalışmalarımızı hız kesmeden sürdürüyoruz. Riskli bina stok oranımızı en aza indirmek adına Şahintepe mahallemizdeki komşularımızla yaptığımız istişareler sonucunda Burgaz Çarşı 1 ve 2, Burgaz İnci ve Burgaz Başak evlerimizdeki inşaatlarımız hızla yükseliyor. Kentsel yenileme ofisimizde komşularımızı bilgilendiriyor, yeni çalışmalarımızı titizlikle yürütüyoruz. Şahintepe Hal yolunu hizmete açarak mesafeleri kısalttık. Emir Sokak'tan Aşık Veysel Caddesi'ne, Ahmet Selim Sokak'tan Uğur Mumcu Caddesi'ne kadar mahallemizin dört bir yanında kilometrelerce uzunluğunda asfaltlama çalışması yaptık. Camilerimizin ve cemevimizin çevre düzenlemesini yıl boyunca düzenli olarak yapıyoruz. Şahintepe mahallemizdeki parklarımızın bakımlarını yapıyor, yeni parklarımızın çalışmalarını özenle sürdürüyoruz. Martı Sokak'taki parkımızı hizmete açtık. 15 parkımızdaki sert zemin ve yeşil alan miktarını 8000 metrekareye çıkardık. Kiraz, Nedim ve Uğur Mumcu sokaklarındaki yeni parklarımız için planlama çalışmalarımızı tamamladık. Eğitim yatırımlarımız kapsamında 56 derslikli İbrahim Koçaslan Ortaokulu'nu eğitime açtık. Şehrimize 48 yeni derslik kazandıracağımız ilkokul ve ortaokul inşaatlarımızsa hızla yükseliyor. Şahintepe Spor Parkımızda her hafta 800 komşumuza hizmet veriyoruz. Her günü dolu dolu geçen Şahintepe Kültür Yaşam Merkezimizde komşularımıza yeni ufuklar açıyoruz. Mahallemize 3 yeni aile sağlığı merkezi kazandırmak için inşaat çalışmalarımız sürüyor. Son 4 yılda 1287 bebek ve annemize hoş geldin bebek çantası, 6165 ihtiyaç sahibi komşumuza destek kart, 2324 özel komşumuza destek, 891 komşumuza diyetisyen hizmeti verdik. Kültür Yaşam Merkezimizdeki akademilerimize başvuru sayısı ise 7500'e ulaştı. Sevimli dostlarımızın tedavi, bakım, sahiplendirme ve barınma ihtiyaçlarını karşıladığımız hayvan hastanesi ve geçici bakım evimizde çalışmalarımızı canı gönülden sürdürüyoruz. Şehrimizin ve ticaretin yeni merkezi İstanbul Gıda Toptancılar Çarşısı İlk Tot hizmete açıldı. Mobil etkinlik alanımızda kadınlarımız, çocuklarımız ve gençlerimizle birlikte eğlendik. Birbirinden güzel etkinliklerin keyfini hep beraber doyasıya çıkardık. Her atık çöp değildir anlayışıyla Şahintepe mahallemizdeki 15 geri dönüşüm ünitemizden geçen yıl 1338 ton atık topladık. Her şey daha mutlu bir Şahintepe için.